Of, harikasın be.
Oo, Osimhen. Lan Osimhen be. Lan ona bile vurdu be. Helal olsun. Victor Osimhen. Hadi Barış. İyi, hemen Osimhen. Ya Osimhen ya. Bir kere atın şu paslar düzgünce ya. Ya atsa karşı karşıya ya. Net gol ya. Ha.
Gol. Ya Muslera lan.
Muslera.
Muslera lan.
Muslera. Muslera be.
Adamsın be.
İki önemli müdahale. Helal be. Eski anıları gibi. Eski anılar gibi Muslera. Uy dedim gole girdi ha. Muslera. Panter oldu abi, panter.
Yaşlı panter.
Yaşlı panter.
Yani bu pozisyonu veriyorsunuz ya. Ah.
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 Bir tane daha.
Yemez yemez benim aslanım.
Offside yok mu hoca?
1 2 3
Oo, son anda çizgide ha.
Değmemiş ki ya.
4 Lan 5 6.
Önünü kesmiş sonuçta. Penaltı değil de. Barış Alper Yılmaz.
Bak.
Bak basıyor basıyor.
Yok diyor, basmamış diyor.
La basmış zaten. Topa vurmuş ama
Ha.
Baba.
ilk. Onu diyorum. Toptan sonra ayağına değiyor. Baba yapacak neyi var adamın? Ayağı yok edemez orada.
O değmemiş bile. Muslera'nın ayağı değmemiş bile.
Ben bunu görmedim zaten. Buna değmiş değmiş.
Baba. Aa, o tarafı
Çizgi.
Aa, penaltı ya.
Yok ya çizgi ya.
çizgi.
Tamam, çizgi penaltı oluyor.
Yok.
Çizgi penaltı sayılıyor ya.
Abi çizgide değil ya. Vurduğu yere baksana.
Tam vurduğu yer şu an gözüküyor. Çizgi değil mi tam adamın ayağına bak.
Yok. Fernando Muslera arkadaki ayak çizgide bak.
Diğer onun da ön ayağı çizgide diye dedim ha. Offside işte bu.
Sarı kartı da iptal et.
Sarı kartı da iptal et. Oo, direkten döndü. Oy.
Ya benim tek gördüğüm Muslera oynamaz.
Oha.
Sadece Muslera oynuyor şu an.
Ya Muslera'ya geçtim. Bak ya.
Vay bak.
Bilerek önde duruyor adamın ya.
Ya cidden ya.
Abi bu adam ne yapıyor?
Önüne biraz
Muslera bilerek önde duruyoruz. Muslera'ya bir daha kart versinler diyor ha.
bekle Hasan, bekle bekle biraz daha bekle.
İlk yarıda Trabzonspor'la Muslera'yı izledik valla. İlk yarı bitti arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Amca
İkinci yarıya geçelim.
topu nasıl döndüğünü gördün mü? Böyle.
Ama ilk yarıda fazla pozisyon olmadı. Yine de like atın siz. İkinci yarıda kazanacağız bu maçı. Ve gol!
Ah, lan!
Hadi be, kalenin dibinde lan.
Lan! Faul verdi zaten.
Kalenin faul verdi ya. Ama kalenin dibinde ya.
Oo! Atın şunu artık ya. Bir şey yok.
Abi kaleciye en ufak temas faul olması çok kötü ya.
Bir şey yok.
Bu ne ya?
Bir şey yok bile, yüzüne alakalı hiçbir şey yok.
Lemina'ya bak hele nasıl vurmuş topa. Kötü vurmuş.
Buraya yalan söylüyor ha. Bak yattı yere. Hadi bir perde açın artık ya.
He ya. Derbide bir sahne yok ya. Derbide bir tane sahne olmaz mı ya? Oldu abi. Direkten döndü Barış.
Hadi be!
Gol hadi be. Yapma be. Yapma be. Direkten döndük.
Yapma be.
Hadi hadi.
Kim vurdu? Lemina değil mi? Of be, direğe bak.
Nasıl ters
Lan penaltı değil.
Penaltı.
Penaltı değil mi? Vay gözükmüyor. Oğlum diğer açıyı göster ya. Kafa gol!
İşte bu be!
Benki gördüm tekrar.
İşte bu geldi be.
Burada gol yazdı.
Abdülkerim Bardakçı!
Tamam, burada gol yazdı be.
Oğlum gol gelince yazıyor zaten. İşte bu. Abdülkerim attı. Abdülkerim attı değil mi? İşte bu. Bardakçı. Aha ne yapacak? Bacı bacı.
Bacı, bacı.
İşte bu. 1-0 oldu. Sonunda be. Direkten sonra zaten golün şeyini verdi. Çok güzel gol ha. Çok güzel korner, çok güzel gol.
Ne dedim? Ben maç
Abi sana adrese teslim gönderdi resmen. Abdülkerim nefis gol.
90'a koymuş be.
90'a 90'a. İşte bu. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Bir kafa daha. Yapma be. Osimhen bu sefer. Yapma be.
Lan nasıl yükselmiş be.
Çok iyi yükselmiş ama.
Şuraya bak lan.
Yaptı ortayı.
Olsun.
Yapma be.
Oha! Tutamadı.
Kafayla gir be Osi ya.
Yapma be. Kafayla girseydi gol olabilirdi ama. Ha. Uçan kafa, öyle uçan kafa atsaydı.
Dubai çikolatası, sen ne yapıyorsun ya?
Abi uçan.
Karar veremedi ya.
Uy, ona bile nasıl uzanmış ha. Uy çok iyi. Yunus Can. Hadi be. Lan gol olmadı. Hadi. Hadi Osimhen. Oha, adam yürüyerek pas attı. Yapma Barış be.
Abi!
Yapma be. Abi ya.
Morata harika çıkarttı be.
Aynen Yunus. Yunus iyi vurdu da kaleci de iyi çıkardı. Güzel bir pozisyondu. Hadi. Hadi. Haydi gözünüzü seveyim hadi. Şalay'ın ortası. Osimhen dışarı vuruyor. Osimhen. Her topa da vuruyor ama helal olsun vallahi. Eren, Eren, Eren bas.
Hadi elelim.
Hadi Eren'im. Oo çok iyi. Yunus. Yunus.
Ne yapacağını şaşırdı be.
Bıraktı Morata.
Sana çaktı be.
Morata, Morata, Morata.
Morata. Ama çok temiz. Çok temiz.
Alvaro Morata.
Senin kel kafanı öpeyim be aslanım benim be.
Çok temiz, çok temiz attı. Çok temiz.
Yunus Akgün ve Alvaro Morata.
İşte bu. Çok temiz attı, çok. Morata'nın golü.
Ya abi çıkartma çıkartma adamları ya. Bırak kalsın ya. Frankowski'ymiş, Mrankowski'ymiş ya. Bırak ya. Adamlar tempo almış gidiyor ya. Bırak karışma ya. Bu saate kadar değiştirmemişsin. Bırak değiştir. Zaten 5 dakika kaldı ya.
Davidson izin verir mi lan sana?
Ve Davidson'un müdahalesiyle maç bitti, kazanan Galatasaray. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.